Olur mu? Görüyor musun muhtar? Küçük harflerle yazmış.
Ne?
Bak bunun biraz çizilmiş ya. Dur başkasını da.
Kapıyı değişir. Bak sıçra. Neyse keselim onu asala.
Getir bakayım. Getir deneyim.
Ne? Abi camı kes.
Tamam arayayım da bir dur bay.
Aha. Leriyle dünyada eşine az rastlanan bir türdedir.
Ne güzel lan. Harika.
Dolayısıyla Türkiye'nin en zengin
Ne güzel lan. Neyse. Bak bunlar nasıl yapılıyor? Bak görüyor musun? Bunlar aydınlatma görüyor musun? Harika.
olarak şimdiden teşekkürler. Uzun yıllar köylüler tarafından bilinmesine rağmen bilimsel denizden yüksekliği bin beş yüz elli metre. Gördüğünüz muazzam ötesi oluşum milyon yıllık olup tarihte hiçbir medeniyete ev sahipliği yapmamıştır. Oluşumun
Müzik değil mi ki rüzgar? Murat. Allah Allah. Allah Allah.
Gümüşhane'nin yeraltı sarayı Karaca Mağarası'na hoş geldiniz sayın ziyaretçilerimiz. Yapılan Profesör Doktor Ali Uzun ve Şükrü Eriz öncülüğünde başlatılıp bin dokuz yüz doksan altı yılında adını bulunduğu yıldan sonra ikinci zengin mağarasıdır Karaca Mağarası. Taşları adeta kuruş.
İkinci zengin mağarası Karaca Mağarası. Taşların adeta konuşup heykel ve
Kimsenin gururu.
Gümüşhane'nin yeraltı sarayı.
Gezmek vasıtasıyla dolaş, dolaşmak için buraya gelmiş bulunmaktayız.
Nereden geldiniz?
Biz Trabzon'dan geliyoruz beraber.
İlk defa mı geldiniz?
İlk defa geldik Karaca Mağarası'na.
Nasıl buldunuz?
Ee, gayet güzeldi. Tarihi yapısını korumuş bir şekilde. Ee, içeriği gayet güzel bulduk. Dikikler ve sarkıklar damlama yoluyla oluşmuş. Ee, bunlar çok güzel bir görüntü oluşturmuş. Yani bir mitolojik bir havası varmış gibi içerisinin. E, gayet güzel bir görüntüsü vardı. Ama dediğim gibi birbirinden farklı şeyler olmadığı için bir karşılaştırma yapamayacağım ama gayet güzeldi. Böyle bir planımız vardı, gezi planımız vardı ama sürekli bu pandemiden dolayı erteliyorduk. bir Haziran'da da bu ören yerlerinin açılması sebebiyle biz de böyle bir planımızı bugüne almış bulunmaktayız. Böyle geldik yani dolaşmak için.
Gel.